Sibel? Ne oluyor? Sen iyi misin?
İyiyim. Ne olabilir ki?
Beni aradın. Yemek yiyelim, acil konuşmamız lazım dedin. Toplantımı iptal ettim. Yemekte tek kelime konuşmadın. Ne oluyor Sibel? Bir derdin mi var?
Hiçbir derdim yok. Yemek için teşekkür ederim. Hadi sen işine geç kalma, git istersen. Bir derdim var. Evet. Ama seninle değil. O hediye denen pislikle çözeceğim. Görürsünüz siz. Sibel'i kandırmak neymiş görürsünüz.
Şu yemeğin tuzunu ayarlamayı da bir türlü öğrenemedin ha. Tarık Bey tuzsuz seviyor herhalde, ondan alıştın.
Ne diyorsun sen ya? Sibel Hanım arıyor.
E ne yapayım? Alo efendim.
Karını ver.
Ha tabii tabii. Sen arıyorsun. Ne bileyim can var konuşuyor.
Efendim Sibel Hanım.
Canım, bugün tekrar temizliğe gelir misin bana? İyi yapılmamış yerler var. Oraları bir daha bir elden geçirsen.
Sibel Hanım kusura bakmayın, bugün hiç müsait değilim ben.
Lan niye geri çeviriyorsun? Gitsene.
Alo Sibel Hanım. Tamam tamam geliyorum.
İyi işte. Tarık Bey'i de görürsün, fena mı?
Ya sen ne demeye çalışıyorsun? Ne ima ediyorsun?
La ne ima edeceğim Allah Allah. Dır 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 dır. Sabahtan beri iki lokma yedirmedin. Hadi kalk git işine. Git iki kuruş para kazan. Hep laf hep laf ya. Tövbe yarabbi ya.
Gel bakalım gel. Gel Hediye. Kocamın peşinden dolaşmanın hesabını sorduğumda bakalım ne cevap vereceksin. Hoş geldin Hediyeciğim. Geç buyur. Şöyle bir soluklan, ondan sonra yaparsın işini.
Yok, ben üstümü değiştireyim hemen başlayayım.
Tamam, ben ayağının altında dolanmayayım. Sen şöyle rahat rahat çalış.
Ama bu benim kolyem. Tarık'ın bana aldığı kolye. Nasıl olabilir ki? Bunların ne işi var burada? Olamaz. Nasıl olur? Nasıl olur? Olamaz.
Sen nasıl bir kadınsın ha? Nasıl bir yılansın? Kocamı ayartmaya çalıştığını anlamadın mı sanki?
Hayır. Sibel Hanım, düşündüğünüz gibi değil.
Kes sesini! Bu yüzden mi kaldın Ankara'da? Kocamın yanında dolanmak için mi? Rezil, utanmaz. Evli adamların peşinden koşan zengin avcısı seni.
Ay, yemin ederim bakın Allah canımı alsın ki öyle bir şey yok. Biz Tarık Bey'le. Bakın her şey çok eskide kaldı. Ben buraya geldiğimde onun burada olduğunu bile bilmiyordum.
Sen kimi kandırıyorsun sana? Düpedüz kocamı ayartmaya çalıştın. Kaç kere gördüm sizi yan yana. Ne istiyorsun ha? Kendini acındırarak teselli bulmayı mı bekliyorsun kocamdan? Defol, defol, defol git, defol!
Eğer seni bir daha kocamın yanında görürsem, eğer Tarık'ın yanına yaklaştığını görürsem doğduğuna pişman ederim seni. Kızın da seni de silerim bu dünyada. Defol! Aa!
Hediye. Ben de sana geliyordum ya. Bana acil para lazım Hediye.
Sen mi yaptın ha? Sen mi verdin onları Sibel'e, söyle!
Neyi kız? Ne vermişim? Ne saçmalıyorsun sen?
Ha, hiç.
Bana bak. Acil lazım para. Sabahtan beri arayıp sıkıştırıyorlar. Var mı yanında? Ver biraz.
Yok para filan. Seni eve aldım o kadar, yetmedi mi?
Bana bak. Alttan alıyorum diye iyice gemi azıya aldın, kendine gel. Açıklarım sırrımızı cümle aleme, kızının da senin de hayatı mahvolur. Konuşayım mı? Anlatayım mı?
Tamam tamam sus tamam.
Ha.
Ne kadar istiyorsun?
Ne kadar varsa ver hadi.
Sır mı? Ne sırrı? Ne biliyor bu adam? Biraz da senin huzurun kaçsın Hediye Hanım. Kocamın peşinden koşmak neymiş gör.
Çalmamıştır herhalde.
Hediye! Hediye! Neredesin? Neredesin Hediye?
Cengiz bu ne hal ya?
Ne oldu? Beğenemedin mi? Biz sana kendimizi beğendiremedik ya la. Tabii. Sana Tarık gibi şekilli şüküllü lazım. Ne yapacağım benim gibi örtü değil mi?
O ne demek ya? Ne demek istiyorsun sen?
Tabii. Bana bak. Ben parayı ütüldü benim mekana gideceğim. Bana oraya parayı.
Aman Cengiz ya! Gir içeri, gir! Cengiz, parayı sen mi aldın? Aidat ödeyeceğim bugün, başka param yok.
Bana lazım. Hem senin bir sürü zengin arkadaşın var ya, ne olacak? Bulursun parayı.
O ne demek ya? Şu 3 kuruş para için saatlerce temizlik yapıyorum ben, haberin var mı? Ne demek zengin arkadaş?
Sen daha iyi bilirsin.
Bana bak, parayı ver yoksa kötü olacak ha.
Hayırdır, ne oluyor? Tehdit mi ediyorsun sen beni? Gene dilin uzadı. Bana bak. Kimden peydahladığın belli olmayan bebenle geldin kapıma, yıllarca karnınızı çektim. İt gibi çalıştım. Azıcık da siz çalışın ben yiyeyim. Ne olacak?
Bu ne ya? Sırrını biliyorum Hediye. Kaderin artık elimde. Allah Allah. Kim yazmış olabilir bunu? Kim bıraktı kapıma?
Şu yemeğin tuzunu ayarlamayı da bir türlü öğrenemedin ha. Tarık Bey tuzsuz seviyor herhalde, ondan alıştı. Ne oldu? Beğenemedin mi? Biz sana kendimizi beğendiremedik ya la. Tabii. Sana Tarık gibi şekilli şüküllü lazım. Ne yapacağım benim gibi örtü değil mi?
Cengiz olabilir mi? Cengiz mi yazdı? Yoksa Tarık mı öğrendi? Allah'ım ne yapacağım ben?
Tarık'cığım, kahve yaptım sana.
Teşekkür ederim.
Bugün okula gitmeyeceksin galiba. Seninle şöyle bir şeyler yapsak ha. Güzel bir şeyler.
Çalışmam lazım Sibel.
İyi tamam, kolay gelsin. Hediye yüzünden. Ben ona gösteririm. Onu mahvetmenin zamanı geldi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah cezanı versin Cengiz. Sen yazdın bu notu biliyorum. Sırrının ortaya çıkmasını istemiyorsan Mühye'deki ağaçlık alana gel. Yoksa herkes öğrenir. Geldim işte, ne konuşacaksın?
Aslım benim kızım mı?
Yoksa Aslım'ın babasının Tarık olduğunu öğrendim. Cengiz. Hah, Mehmet abi, Cengiz'i gördün mü?
Yok yenge. Mühye tarafına gidecekti. İşi varmış. Para lazım falan diyordu.
Tamam abi, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Sensin bu Cengiz. Görürsün şimdi sen.
Cengiz! Sensin biliyorum, çık ortaya! Ya yeter artık, neredesin? Çık ortaya! Cengiz! Yeter artık ya, yeter! Yeter! İstiyorsan çık herkese söyle, umurumda bile değil. Çık ortaya dedim sana, Aslım'ın babasız olduğunu herkese söyle. Duyuyor musun beni Cengiz? Mahvettin beni. Yıllardır her Allah'ın günü öldürdün sen beni. Çık ortaya, herkese söyle de bir kere öleyim, yeter. Yeter artık, söyle. Aslım benim kızım değildi. Evlendiğimizde Hediye zaten hamileydi de. Söyle. Aslım benim kızım değildi. Umurumda değil.
Aslım? Aslım kimin kızı?
Nerede bu kız ya? Tarık? Aslım'ı bulamıyorum. Ortada yok. Ekmek almaya çıktı. Telefonuna da cevap vermiyor. Çok merak ediyorum.
Sokağın başında okları görmedin mi, yol boyunca devam ediyordu.
Evet.
Ozan Aslı'ma sürpriz yapmış. Şimdi birlikteler.
Gerçekten mi? Görüyor musun? Deli kız hiç de haber vermiyor.
Genç onlar Hediye. Akılları başlarında değil. Ben de evden çıkmanı bekledim. Yani evine gelip gitmemi istemediğin için seni burada bekledim. Simit alayım mı? Birer de çay, ha? Çocukluğumuzdaki gibi, lisedeki gibi.
Yok yok, sağ ol. Otur. Sen de konuşacaktın benimle.
Hediye, Sibel adına çok özür dilerim. Ben sen üzülme, kırılma diye uğraştıkça her defasında daha fenası oluyor. Ama artık Sibel'in seni üzmesine izin vermeyeceğim.
Tarık lütfen. Lütfen sen karışma bu işe. Benim yüzümden...
Hediye, ben Sibel'den boşanıyorum.
Ne? Tarık? Yoksa benim yüzümden mi? Yapma. Yapma lütfen. Ailene bir şans daha ver.
Ben Sibel'e bir ömür şans verdim Hediye. Ama olmadı. Sibel doğru insan olamadı. Ben buna da razıydım. Ama evladımı da kendine benzettiğini görünce ömürlük bir hata yaptığımı anladım. Hediye, Ben babayım. Sibel'e ve her şeye Berçin doğru insan olsun diye katlandım. Ama dün annesiyle birlikte Ozan'la Aslı'ma yaptıklarını görünce yıkıldım. Sizin yüzünüzden değil. Evladımı doğru bir insan olarak yetiştirmediği için Sibel'den boşanacağım.
Ulan Hediye. Ama dur sen. Ben size yapacağımı bilirim.
Daha iyi misin?
Nasıl başardın Hediye? Bir başına. Babasıyla böyle sorunlar yaşarken, onca yokluğun içinde. Aslım'ı doğru ve iyi biri olarak nasıl yetiştirdi? Berçin neden öyle olmadı?
Ben sadece onu sevdim. Onu çok sevdim. Belki ona istediği her şeyi alamadım. İyi bir hayat veremedim ona. Ama çok sevdim. Sen de Berçin'i çok seviyorsun biliyorum. Tarık, Berçin daha çok genç. Her insan masum doğar. Ve her insan iyiliğe kötülükten daha yakındır her zaman. Berçin de düzelecek. İyi bir insan olacak biliyorum ben.
Ne oluyor be? Ne istiyorsun?
Bana bak. Kocana sahip çık. Öyle park köşelerinde benim karımın elini tutamazsın. Elimden bir kaza çıkacak.
Ne saçmalıyorsun sen be? Asıl sen karına sahip çık. Kocamın peşinde koşan o. Bir işi beceremedin zaten, bir de dünyanın parasını verdim sana. Git de bir bak bakalım eve karın senden neler saklıyor. Kocamı ne kadardır tanıyor. Asıl sen uyu be sen!
Berçin ellerimden kayıp gidiyor. Sibel yüzünden. Çok daha önceleri yapmam gereken şeyi yapacağım. Boşanacağım.
Evlatlarımızın hatalarından biz sorumluyuz. Biliyorsun değil mi Tarık? Yani sadece annesi değil. Sen de sorumlusun. Bunu biliyorsun değil mi? Bütün cezayı Sibel Hanım'a kesemezsin.
Allah'ın belası. Kocamın peşinde alacak.
Neden bu kadar iyisin? Nasıl bu kadar iyi olabiliyorsun? Sibel'in sana yaptığı onca şeyden sonra hala onu koruyorsun.
Geberteceğim seni Hediye. Ne anlatıyorsun da zehirliyorsun kocamı.
Ben sadece doğruları söylüyorum. Sen bu boşanma işini bir daha bir düşün.
Düşünecek bir şey yok. Boşanacağım. Sibel'den boşanacağım. Ben geçmişteki hatalarımı telafi edemeyebilirim ama geleceği yeniden yazabilirim.
Ne konuşuyor bunlar, ne saklıyorlar? Doğru mu acaba?
Ne saklıyor lan bu? Ne saklıyor?
Her şey için çok teşekkür ederim Hediye. Beni dinlediğin için, yanımda olduğun için.
Umarım senin için en iyisi olur.
Umarım herkes iyi olur. Umarım herkes Ozan ve Aslım gibi mutlu olur. Bu olaylardan en çok Aslım etkilendi. Ondan benim adıma özür dile, olur mu?
Tamam. Görüşürüz.
Hediye. Aslıma benim için sıkı sıkı sarıl. O benim için çok kıymetli.
Ay bu ne tuhaf bir leke. Her gördüğümde ben başka bir şeye benzetiyorum biliyor musun? Neler oluyor? Doğru mu yoksa? Aslım Tarık'ın kızı mı?
Gel ahlaksız gel. Gel ahlaksız gel.
Cengiz! Delirdi, ne yapıyorsun?
Gel şerefsiz gel.
Ya bırak!
Gel lan gel.
Cengiz!
Bu ne lan? Bu ne? Sen nereden tanıyorsun lan bu adamı? He? Sen bunu nereden tanıyorsun lan? Aslımı da bundan mı peydahladın? Geldin park köşelerinde beni bununla mı boynuzluyorsun lan? He? Ahlaksız, şerefsiz. He?
Cengiz ne yapıyorsun? Gözünü seveyim yapma bak, olur mu hiç öyle şey? Cengiz sakin sakin konuşalım.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel namussuz. Gel lan buraya. Gel. Gel.
Cengiz yalvarırım yapma ne olur. Ne olur.
Aç lan kapıyı. Namusumu iki paralık ettin. Aç lan. Aç. Nereye kaçıyorsun lan sen? Nereye kaçıyorsun sen ha?
Yapma ne olursun. Ne olur yüzüme vurma ne olursun. Aslım anlamasın, üzülmesin kızım.
Başlatma lan kızımdan. Başlatma. Lan. Lan şerefsiz. 20 sene it gibi çalıştım. Sana kocalık o neydi belirsiz kızına babalık yaptım. Köpek gibi çalıştım lan. Şimdi siz yağlı kapılara dadanacaksınız. Ben de boynuzlu boynuzlu gezeceğim ha, öyle mi? Burnunuzdan fitil fitil getireceğim lan.
Hiçbir şey yapamazsın.
Lan!
Yeter artık be! Yeter artık. Kızıma da bana da bulaşamayacaksın artık. Boşanacağım senden, duydun mu? Boşanacağım senden, defol git, defol!
Kimden boşanıyorsun lan? Hangi cesaretle?
Yeter artık. Polis çağırıyorum.
Duydun mu? Defol git buradan. Yoksa polis gelecek. Bütün pis işlerini anlatırım onlara. Defol git dedim, defol!
Bitmedi.